Gencin biri bir gün gelecek peygamberimizin yanına. Diyecektir ki, ya Resulallah artık dayanamıyorum. Bana izin ver, bana müsaade et, zina edeyim diyecektir. Kime söylüyor bunu düşünün, bir ortam. Sahabe-i kiram peygamberimizin etrafını kuşatmış. Genç bir delikanlı gelecek, artık benim tahammülüm kalmadı diyecektir. Bana izin ver, ben zina edeyim. Haram yolla cinsel duygularımı tatmin edeyim diyecektir. Sahabe-i kiram öfkelenecek. Kimileri azarlayacak, kimileri üstüne yürümeye çalışacak. Sen bir peygamberle nasıl konuşursun böyle? Peygamberimiz gel diyecektir o delikanlıya. Dizlerini dizine dayayacaktır. Ve ona diyecektir ki, sen bir kimsenin annenle zina etmesini ister misin? Hayır istemem ey Allah'ın Resulü diyecektir. Kabul edemem ben bunu. Peki sen bir kimsenin kızınla, kızın olsaydı onunla zina etmesini ister misin? İstemem ey Allah'ın Resulü diyecektir. Peki diyecektir, kız kardeşinle zina edilmesini ister misin? İstemem ey Allah'ın Resulü diyecektir. Peygamberimiz halan teyzen diye sayacaktır. Ve sonunda diyecektir ki, Allah'ım, tabi o istemem deyince genç delikanlı, Allah'ım bu gencin kalbini temizle, günahlardan arındır, onun iffetini koru ve muhafaza eyle diyecektir. Bakın, bir kimseyi gönlünü ikna etmek ve kazanmak için Peygamber aleyhisselamın tavrı ve tarzı nasıldı? Bugünün gençleri için de bizim çok işimiz var değerli müminler. Haramın, zinanın, gayrimeşru ilişkilerin, çıplaklığın alabildiğine tavan yaptığı bir dönemde bu gençlerin Allah yardımcısı olsun. Evliliğin zorlaştırıldığı ve özendirilmediği, haram ilişkilerin teşvik edildiği bir dönemde bu milletin, bu gençlerin Allah yardımcısı olsun. Allah onları da bizi de her türlü iffetsizlikten ve haramdan muhafaza eylesin. Dünyanın fani o birkaç dakikalık zevki için ahiretlerini perişan etmelerine fırsat vermesin. Mesele odur, derdimiz o olsun değil mi? Hemen azarlamak kötü, ahlaksız demek mesele değil. Bunu nasıl konuşursun ve talep edersin değil. Harama giden yolların engellenmesi için bir seferberliğimiz olsun. Günaha davet eden yolların kapatılması için bir gayretimiz olsun. Değilse haram her taraftan hücum edecek. Açacak televizyonu, gayrimeşru ilişkileri, aldatma sahnelerini, çıplaklığı, erotizmi görecektir. Elini alacak telefonda bunu görecektir. Okula gidecek ortamda bunu görecektir. Çarşıda, pazarda bunu görecektir. Reklam levhalarında bunu görecektir. Allah aşkına şu mabede gelirken gözü harama değmeden gelen kaç tane baba yiğit olmuştur? Allah bizi affetsin. Allah bize yardım etsin. İdarecilerimize de basiret versin. Onlara da feraset versin. Kötülüğün ve yanlışın karşısında durabilme cesaretini versin.